Bismillahirrahmanirrahim. Ve sari'u, ve koşun. Nereye koşalım? İlâ mağfiretin min rabbikum. Rabbinizden bir mağfirete koşun. Ve cennetin arduhas semavatu vel ard. Ve genişliği yerler ve gökler kadar olan cennete koşun. Uiddet lil muttaqin. Müttakiler için hazırlanmıştır. Cenab-ı Hak yürüyün demiyor. Ne yapın diyor? Koşun. E ne mana ne? Koşun. Hızlı hareket edin. Hızlı hareket edin. Rabbinizin mağfiretine erişmek için. Genişliği yerler ve gökler kadar olan cennetlere girmek için koşun. Kardeşler, Allah'ın mağfiretine, o cennetlere böyle yürüyerek, salınarak girilmez, koşmak lazım. Koşmak, Allah koşanlardan eylesin bizi. Bir sultan düşünün ki suçlular için şöyle bir dese ki ben bir af çıkardım, bana gelip af dileyenleri hem affedeceğim hem de onlara böyle saraylar, meskenler ihsan edeceğim dese. Bu davete bigane kalan adama ne dersiniz? Akılsız dersiniz değil mi? İşte ezelin ve ebedin sultanı olan Rabbimiz koşun diyor. Rabbinizin mağfiretine koşun. Yani kendinizi affettirecek amellerin peşinde koşun. Hizmetlerin peşinde koşun, namazın peşinde koşun, hayrın peşinde koşun. Ve sizin için hazırladığım o cennetler ki onun genişliği yerler ve gökler kadardır. Allah Allah. Tefsirde diyor ki çok görüşler var bu konuda. Yani onun genişliği anlamak mümkün değildir. Yedi kat yer ve göklerin genişliğini nasıl anlayacaksın? Yani cennet o kadar geniş bir yerdir. Bir kısım ulema demiş ki eğer o yedi kat yer ve göğü böyle dümdüz bir satıh yapabilseydik, kardeşlerim onun genişliği işte cennet olur dedi. Enes İbni Malik'e soruyorlar. Diyorlar ki cennet yerde midir, gökte midir? Enes İbni Malik Hazretleri diyor ki ne yer ne de gök o cenneti ihata edemez diyor. Peki nerededir? Göklerin üzerinde, arşın altındadır diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da diyor o cennetlerin tavanı arş-ı azamdır diyor. Kardeşler ve Rabbimiz diyor ki uiddet lil muttaqin, hazırlandı. Şu anda cennet el an hazırdır ha. Kimi bekliyor? Sahiplerini bekliyor kardeşler. Kimin için hazırlandı? Ayet haber veriyor. Müttakiler için. Cenab-ı Hak bizi müttakilerden eylesin.
Şimdi o müttakilerin bazı sıfatları geliyor. Bakalım bu sıfatlar bizde inşallah. Ellezîne yunfigûne. Onlar infak ederler. Fissarrâi ve darrâi. Ama hem serra böyle sevinç anı ve darra kendine zarar dokunduğu zaman. Ulema demiş ki bunun için darlıkta, bollukta, sevinçte, üzüntüde, her halükarda onlar ne yaparlar? İnfak ederler. Vel kâzimînel gayze vel âfîne anin nâs ve öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Ya. Darlıkta vermek, bollukta vermek, öfkeyi yutmak, insanları affetmek. Bollukta vermek, değil mi? Kolay. Bazısına o da zor ha. Niye? Çünkü adam seviyor, veremiyor ya. Darlıkta vermek, kardeşlerim, bir adam çıkartır, cebinde belki elli lirası vardır. Allah için koyar ortaya. Allah ona bir sevap yazar. Bir adam daha vardır. Cebinde vardır belki on milyonu. Bunun aldığı sevabı alabilmesi ne kadar vermesi lazım? Hepsini oraya koyması lazım. Allah insanları imkanları nispetinde imtihan eder kardeşler. İmkanları nispetinde. Çünkü o hepsini verdi. Sen ancak onun sevabına elli lira ona bakıp ben de elli lira verirsem kurtarırım dersen sen ziyandasın. Allah sana nasıl muamele edecek? Senin cebindekine göre muamele edecek. Senin imkanına göre sana muamele edecek. Allah Resulü Aleyhisselam bu ayetler indiği zaman tasaddukta bulunun dedi. Sahabe-i kiramdan kimileri altınlar getirdi, tasadduk etti. Kimi gümüşlerini tasadduk etti. Bir tanesi çıktı kardeşler, bir hurmayı getirdi koydu ortaya. Bir hurma. Bir tanesi de geldi ne dedi biliyor musunuz? Allah Resulüne diyor ki, ya Resulallah benim tasadduk edecek bir şeyim yok. Ben şerefimi tasadduk etsem olur mu? Allah Resulü şaşırıyor. Bu ne, bu ne demektir diyor. Diyor ki insanlar benim hakkımda çok konuşuyorlar. Benim arkamdan gıybetimi ediyorlar. Benim hakkıma giriyorlar. Ben onlara olan hakkımı helal ettim. Tasadduk olur mu? O sırada o adamın bulunduğu, ne derler ona, kavimden bir topluluk geliyor. Efendimiz diyor ki Allah diyor sizin içinizden bir adamın verdiği tasadduku katında en makbul surette kabul etmiştir diyor. Diyor ki kimdir o adam? Bu adamdır. Neyi tasadduk etti? Size karşı olan haklarını verdi diyor.
Vermek lazım kardeşler. Bugün amel günü. Bugün koşmak lazım. O cennetler kimin için hazırlandı işte? Darlıkta bollukta verenler için. O cennetler kimin için hazırlandı? Öfkeyi yutanlar için. Efendimiz diyor aleyhissalatü vesselam. Pehlivan kimdir? Soruyor. Sahabeler diyorlar ki ya Resulallah bileği bükülmeyen adamdır. Sırtı yere gelmeyen adamdır. Yok diyor, öyle değil. Asıl pehlivan odur ki diyor, öfkelendiği zaman öfkesini yenendir. Pehlivanlık bu kardeşler. Yoksa öfkelenip kaldırıp vurmak her adam yapar onu. Sen içindeki nefsini bir yatır bakayım, bir sırtını yere vur. Yiğitlik bu yani. Şimdi toplum bu dersi almadığı için kardeşler, değil mi? Yan bakıyor, adamı tutuyor, öldürüyor. Bu nasıl bir öfke ya? Sen yani iyi bir iş yaptığını mı zannediyorsun? Filmler bir yandan körüklüyor mu? Diziler bir yandan körüklüyor mu? Leblebi gibi adam öldürüyorlar ya. Önüne gelen değil mi? Belinde bir silah. Hop çat çat çat. Teksas'a döndü ya kardeşler. Her yer, her gün bir yerde bir çatışma. Bu nedir ya? Yani iyi bir iş mi yaptın? Kaldırıp birini dövdüğün zaman sana madalya mı takacak? Boyun mu uzadı? Yiğitlik bu mu yani? Asıl yiğitlik efendilik kardeşler. Sen içinde öfkeni yutabiliyor musun? Ha işte yiğit sensin ha. Yiğit sensin. Konuşacak çok şey var. Devam edelim. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah muhsinleri sever kardeşler. Allah böyle ihsan sahiplerini, iyilik edenleri sever. Şimdi o kişilerin bir sıfatı daha geliyor. Burası çok önemli. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ. O kimseler ki fealu fahişeten, çirkin bir iş yaptıklarında. Buradaki fahişeyi çirkin olan bütün büyük günahlar demişler bunlar için. Ev zalemu enfusahum veya nefislerine zulmettikleri zaman. İkisi birbirinden ayrı değil mi? Bir yerde çirkin işler, diğer tarafta kişinin nefsine zulmettiği işler. Bunlar büyük günahlardır, bunlar küçük günahlardır. Bu zinadır demişler, bu bakmaktır demişler gibi. Ne yapar o kimseler? Ne yaparlar? Bak kardeşlerim, ayetler o kadar ümit veriyor ki insana. Yukarıdan geldik, cennetlere girecekler. Allah muttakiler dedi. Sonra onları anlatmaya başladı. وَالَّذ۪ينَ اِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً. Düştün, çirkin bir günah işledin. Büyük bir günah işledin. اَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ.
Veya nefsine zulmettin. Yani günah işlemezler demiyor ha. Günah işler, beşer şaşar kardeşlerim, düşer. Onlar hiç günahsızdırlar demiyor Cenab-ı Hak. Çünkü insanın fıtratında var bu. Düşecek. Ama ne yaparlar? Zekerullah. Hemen Allah'ı hatırlarlar. Hemen Allah'ı hatırlarlar. Festagferu li zunubihim. Ve günahlar için bağışlanma isterler Allah'tan. Düştüğü zaman böyle yerlerde sürünüp o çamuru böyle miski amber zannedip eline yüzüne sürmezler. Hemen ne yaparlar? Bir silkenelirler, kendilerine gelirler. Allah derler. Ya Rabbi biz ettik sen etme derler. Ya Rabbi bizi affet derler yani. Ya Rabbi bizi bize bırakma derler. Hemen bak tövbe, tövbe istiğfar ederler. Rabbimiz diyor ki ve men ya'firu zunube illallah. Allah Allah. Ayetin güzelliğine bakın ya. Günahları Allah'tan başka kim affedebilir? Ya, zaten o günahları Allah'tan başka kim affedebilir? Ve lem yusirru ala ma fealu ve lem yusirru ala ma fealu. Onlar yaptıkları şeyde de ısrar etmezler. Ve hum ya'lemun, bile bile. İşlediği günahlarda bile bile ne yapmazlar? Israr etmezler yani. Rabbimiz diyor ki ulaike, işte onlar var ya onlar. Cezauhum, onların mükafatı, onların karşılığı mağfiretun min rabbihim. Rablerinden bir mağfirettir. Allah onların günahlarını böyle yok eder. Ve cennatun tecri min tahtihal anhar. Ve onları altlarından ırmaklar akan cennetlere koyar. Halidine fiha, ve onlar orada ebedi kalıcıdırlar. O cennetlere bir girerler, bir daha çıkmazlar. Ve ni'me ecrul amilin. Rabbimiz diyor ki çalışanların ecirleri ne güzeldir. Onların mükafatı ne de güzeldir. Cenab-ı Hak çalışanlardan eylesin kardeşler. Rabbimiz şöyle duayla toparlayacak olursak, evvela bizi müttakilerden eylesin. Bollukta darlıkta veren, değil mi? Öfkesini yutan, insanları affeden muhsinlerden eylesin. Rabbimiz oldu ya şaştık düştük, çirkin bir günah işlediğimizde veya nefsimize zulmedip küçük bir günah işlesek dahi, hemen kendisini hatırlayıp tövbe eden kullardan eylesin. Rabbimiz günahta ısrar edenlerden eylemesin kardeşler. Eğer şu hale bürünürsek, Rabbimiz diyor ki onların mükafatı cennettir. Onların mükafatı benim mağfiretimdir. Ve Rabbimiz kardeşler bizi koştursun. Yatmayalım kardeşler. Yürümeyelim, oturmayalım. Bak Allah diyor koşun diyor. Koşun diyor. Cenab-ı Hak koşanlardan eylesin. Kur'an'dan nasibimiz bu olsun kardeşler.